Şimdi arkadaşlar size tabletimde bir şey göstereceğim. Ama sakın atak geçirmeyin. Arkadaşlar bu arada ben tabletimi göstereceğim bir dakika. Ben kaç gündür video atamıyorum. Şimdi göstereceğim sebebi bu değil bu arada. Şöyle yapayım. Bunun sebebi o değil yani. Canım istemediği için değil de hani işte atmadım öyle. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. 3, 2, 1. Bakar mısınız? Şuradan şöyle. Ekranda acayip çok belli olmuyor. Durun uzaktan göstereyim. Yüzümü mü gösteriyor ya? Şöyle. Şöyle şuradan bakın size elimle göstereyim. Şuradan şöyle. Ondan sonra böyle çıkıyor, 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 çıkıyor. Buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve ekran kırıldı. Ekran kırılmadı, çıktı. Allah'tan bakın. Şu şeyde siyah yeri çıktı. Ekranın şurasından bir yeri çıksaydı acayip kötü olurdu bence. Allah'tan burada bir yerde çıktı arkadaşlar. Yine bir de bataryası ezildi. Şöyle ezildi. Çok kötü oldu, bir de şöyle bir kırık var. Yani böyle bakın, böyle ekranı böyle şey yaptığımda daha çok çatlıyor ekran. Bakın şimdi yine göstereceğim. Görüyorsunuz değil mi? Bakın burada olmuyor. Burada öyle bir şey olmuyor ama burada böyle oluyor. Bakın görüyor musunuz? Ekran böyle buruşuyor. Ama babam yaptıracağız dedi. Bilmiyorum yaptıracak mıyız? Ama babam yaptıracağız dedi. Yarın götürecek, bugün götürmeyi unuttu aslında. Bugün de dizi çekmeyecektim de. Neyse. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar öyle işte. Şimdi Toca Life dizisinin part 3'ünü çekeceğim. İzlemeye gelin isterseniz. Yani arkadaşlar çok kötü kırıldı. Bir şey daha fark ettim. Şurası da çıkmamış da böyle bir çizgi oluşmuş, çıkacak. Çıkmaz da yani hiçbir türlü çıkacak gibi arkadaşlar, öyle duruyor sanki şöyle dokunsan çıkacak gibi de hiç asla hiçbir şekilde çıkmaz o. Ya işte şimdi ben diziyi çekmeye gideyim iyisi. Hadi bakalım açılsın. Video bitene kadar bir şey yapmayacağım. Bye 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 bye. Bye.